Vay. Harika. Gerçekten harika. Üst katta bugün uyuyacağız. Manzaramız da mükemmel.
Burası sabah var ya kızak olur ha. Gel buraya. Su akacak mı ya?
Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi keyfimiz harika.
Evet.
Orman Otağı dağ evindeyiz. Kıpçak börkümüzle beraber geldik, ateşimizi yaktık güzel şöminemizin başında. Gerçekten çok huzur dolu bir yer. Sessiz, sakin, gördüğünüz gibi doğanın içinde.
Evet.
Mükemmel bir doğası var. Bilenler zaten Beşkayalar Tabiat Parkı'nı bilir. Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Burası Beşkayalar Tabiat Parkı'nın yakınında Aytepe'de e, yeni yapılan bir otelin dağ evi arkadaşlar. Buranın yapımında sevgili dostum Kadir Doğru'nun emeği çok. Bütün yapım aşamalarını kendisi biliyor. Bu olduğumuz dağ evi de kiralık arkadaşlar. Kiralanabiliyor gruplara, trekkingçilere, ailelere.
Ailelere.
Bununla alakalı, buradaki yatırımlarla alakalı, doğa, e, otelle alakalı ve gelecekte yapılacaklarla alakalı gerekli bilgileri sevgili otelin gelecekteki müdürü <laughs> Kadir Doğru sizlere verecek. Evet Kadir Bey.
Evet. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Önce buradan bahsedelim. Burası orman otağı evi. Burada insanlar aileleriyle beraber geliyor. Kampını yapıyor. Vak vakitlerini geçiriyorlar.
Güzel, huzurlu vakit geçiriyorlar.
Huzurlu vakit. Çünkü ormanın içinde sakin bir alanımız var. İstediğiniz gibi konak uzakta da değil, evet.
O kadar uzakta da değil. Hem uzak değil, hem yakın, hem de sessiz, sakin.
Evet. Bunu yapmadan önce düşünerek tasarladık. İnsanlar gelsin, sakin bir ortamda vakit geçirsinler. Sevdikleriyle, aileleriyle beraber.
Aynen öyle.
Aynı şekilde arkadaş grupları şeyler geliyor. Ekipler geliyor. Öyle bir hizmet veriyoruz burada yani.
Evet. Daha bu sadece burası açıldı.
Burası evet.
Diğer otelle alakalı, bungalovlarla alakalı da bilgi verebiliriz size.
Diğer alan içinde çalışmalar devam ediyor. Yani şu anda sekiz tane bungalovumuz var.
Onlar da sayılar artacak.
Halihazırda. Sayılar artacak tabii ki. İlk aşamada sekiz tanesini açıyoruz.
sekiz tanesinin devreye alınacak. sekiz tanesi.
Evet. Yani yaz aylarının sonuna doğru falan hazır olur diye düşünüyoruz.
Büyük otel var. Kayak merkezi olacak.
Büyük, evet, büyük otel içinde yani orada da bir sekiz tane odası olan ayrı bir bağımsız şey var, alan var.
Hı hı.
Yani orada da hizmet vereceğiz. Ayrıyetten de iki kat şeklinde de restoran alanı var.
Restoran da olacak.
Yani orada da insanları ağırlayacağız yemek yerine.
Hani burası gerçekten doğanın içinde tam bir doğal yaşam merkezi gibi.
Evet.
Yani birçok aktiviteyi aynı anda yapabileceğiniz bir doğa harikasına dönüşüyor.
Yani, yani önü açık aktiviteler olacak zaten ilerleyen zamanlarda. Daha da gelişecek yani.
Daha da gelişecek.
Evet. Dayı hak ettin.
Değil mi?
Ha, küçüklüğümden beri şu, şundan vazgeçemedim ya.
Hangisi oğlum ya?
Hayır, çaya bandırıp yemekten.
Ha.
Çünkü çocukluğumuz ondan geçti onu. Püsküvit, ekmek, suya batırma.
Ha. Ekmeği de çaya, çok çay yaptım.
Yapmadım suya.
Suya yapmadım. Ekmek banmam ben.
Suya ben de yapmadım da çaya yaptım.
Neyi?
Ekmeği. Çaya çok bandım çaya.
Ben ekmeği çaya yaptın ha.
Yapmadım. Sadece bisküvi.
Suya da püsküviti galiba.
Yok, onu hiç yapmadım ya. Ben her şeyi çaya banarım.
Aynen.
Ekmeğe, her şeyi.
Aynen. Ekmeğe banmam ben de ç- e, bisküviti.
Ekmeğe de banarım. Köy ekmeği güzel olmuyor da alma ekmek güzel oluyor. Çay. Bana fena olmuyor yani, güzel de.
Eskiler eskiden güzel değildi. Eskiler hala güzel. Eskiler...
Eskiden de eskiden su içerdik de eskiden.
Hayır, şöyle bir laf var ya, eskiler eskiden güzeldi ya. Şimdi eskiler eskiden güzeldi.
Ha şimdi eskiler yok.
Biz, biz eskiden de güzeldik, şimdi de güzeliz. Onu demek istemiştim az önce. <laughs> Cümleyi toparlayamadım.
Çorba oldu.
Evet, yuvacığım panteri geliyor. Gelemezsin dedik. Gelirim dedi.
Sen beni kesemiyorsun galiba.
Gelemezsin dedik.
Ey gidi Onur'um. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, ne haber ya? Oo Apo kardeş, sen de mi buradasın ya? Kadir'im hoş geldin ya.
Üşümüyor mu? Nasıl üşümüyor mu böyle?
Dondun mu oğlum soğuktan, sen ne anlatıyorsun?
Hadi geç içeri geç.
Uuu, dondum.
İddiayı kazandın Yunus.
Düşmeyeyim. Düşmeyeyim burada.
İddiayı kazandın.
Birader sen bana gelemezsin dedin. Ben sana gelirim dedim. Ay, ayaklarımı hissetmiyorum. Kaç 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 kaç.
Ne yapalım, bir şeyler yiyelim mi? Yemeği yapalım mı?
Ufaktan.
Ufaktan yemeğimizi yiyelim de. Panter de geldiğine göre.
Ne kadar milyon varmış böyle.
Panter!
Evet söyle. Bunu hatırlıyor musun lan? Şimdi sana ne diyorlar? İnsanlar bana diyor ki neden çok gülüyorsun? Ben de diyorum ki yaşamak için nefes almaya gerek duyanlardan değilim. Yaşamak için gülmeye gerek duyanlardan. Adamsın be.
Adamsın. Bu Veysel'in yeri, aşağıdayız.
Ya. Ya.
Odun operasyonu yaparız biraz daha da. Yukarı çıkar. Gerçi yemek burada yeriz ha. Evet, Onur Kılıç. O K D S.
Onur Kılıç Doğa Sporları. Buradan Erol Seven kardeşime selamlar söylüyorum. O K D S'nin mucidi Hyundai Assan'dan, Haos'tan Erol Seven. Bol selamlar kardeşim. İyi bir mangal yapmak istiyorsanız, iyi bir et pişirmek istiyorsanız en önemli özellik ne biliyor musun Kadir?
Karın üstünde olması değil mi?
Sürekli, ha, ya o ayrı bir zevk de sürekli çevireceksin. Sürekli çevireceksin. En güzel mangal sürekli çevrilen mangaldır.
O K D S. O K D S hava yolu.
Kadim dostum bu işi biliyorsun ha.
Gençler buyurun, afiyet olsun.
Ya dur şey yapalım ya.
Beyler afiyet olsun.
Eyvallah. Buyurun.
Şöyle buyurun. Sıcak ekmek. Gel Apo. Buyur. Ben ekmek pek tüketmiyorum arkadaşlar. Şöyle ufak bir parça alayım.
Yapıyorsun ha dostum.
Ee, böyle bir sıkıntı var.
Neresi ya?
Benim çatal, benim çatalım nerede?
Çatal mı? Aa şey de hava dedi.
Ama burada.
Sen çatalsız yemek yiyemiyor musun kardeşim?
Hmm.
Borulardan geçirseydin. Böyle boru geçirseydin.
Tulumla geçireceğiz. Ben de bu uyku tulumunu daha önce hiç kullanmadım. İlk kez kullanacağım arkadaşlar. Bakacağız. Kadim dostum.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Video yok ya, ne uyuması ya.
Uyuyabildin mi?
Daha yeni yattık oğlum.
Yunus.
Ya.
Ne yapıyorsun panter?
Kanka fermuarla uğraşıyorum şu an.
Şuradan bir bak.
Merhaba.
Ay ne kadar nazik.
Ne kadar güzel bir tulum.
Merhaba.
Keşke benim de olsa.
Senin la şeyin neydi? Nazik miydi? Bak bakayım mı?
Panter.
Bir bak bakayım bana.
Efendim.
Hmm, göremiyorum. Ha. Hadi iyi geceler.
Ay bu. İyi kamera mı açtın sen? İyi geceler olsun.
Ben de diyorum ne oluyor? O ne lan? Onur, her model var sende arkadaş.
Se
Orijinal, orijinal efekt yapıyorum.
selektör yapıyor. <laughs> Diskoya çevirdi burayı.
Orijinal efekt. Kadim dostum, bir şeyler diyor musun?
Evet. Ne?
Bir şeyler diyor musun?
Diyemiyorum. Şu an tavşan gibi oldum Onur. O ışığı vuruyorsun ya.
Bak şimdi daha şimdi fena olduğunu.
<laughs> Ananı yedim. Bu ne lan?
Hadi iyi geceler beyler.
Hadi hayırlı geceler.
Sevgili dostlar, günaydın, günaymış. Güzel rahat bir gece geçirdik. Bakalım dışarısı nasıl olmuş, bir dışarıya bir bakalım, bir göz atalım. Günaydın.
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 Günaydın dostlar.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Horoz yumurtası.
Horoz yumurtası.
Evet.
Tabii ki.
Afiyet olsun.
Peki tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Evet, buyurun.
Okey.
Evet arkadaşlar, dönüyoruz. Kampımız sona erdi.
Yolculuk vakti.
Yolculuk vakti. Kadim dostum nasıldı?
Güzeldi. Dolu dolu bir gün yaşadık yani.
Keyifliydi. Gerçekten keyifliydi.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Herkesin ayağına sağlık.
Evet, buradan da izleme ekibi geliyor. Not verecek. Onur, hazır mısın?
Geri geliyor.
Evet, hazırım.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Heyecanlı. iki bin yirmi üçte hiç kaymadım.
Heyecanlı. Evet, ben de on yıl olmuştur kaymayalı. Yardır. Evet, Onur gidiyor. Yeni yol açtı bize. <laughs> <laughs> Takla attı. Yoldan çıkma. Evet, Onur duygularını alalım.
Güzel. Bayağı hızlı, keyifli. Sıradaki.
Ben, sıradaki ben.
Ah.
Gel.
Hadi.
Hazır mıyız? Hadi.
Oğlum. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın diyoruz. Doğada kalın.
Doğada kalın. O K D S'ye üye olmayı unutmayalım.
Allah'a emanet olun.